Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, videonun başında da gördüğünüz gibi, hatta şimdi karşımızda da eski çektiğim video var. Ee, Amazon ürün açıklamasını alt alta nasıl yazarız diye H T M L biçimde. Onu sizlere göstereceğim. Daha basit bir yolunu göstereceğim. Burada biliyorsunuz çok not defterinde kod yazıyorduk. Ee, ürün açıklamalarını tek tek ayrı ayrı yapıştırmamız gerekiyordu. Buna artık gerek yok. Bunun çözümünü ben size anlatacağım. Ee, şimdi şöyle şeyi göstereyim size. Biliyorsunuz açıklamalarımız bu şekilde oluyor. Ne yaparsak yapalım, boşluk da versek e, bu şekilde yan yana dip dibe oluyordu. E, şimdi bu da son hali arkadaşlar. Ben bunu nasıl yaptım? Size onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi bold bir yazı yaz, yaptım ve her bir e, satırı da boşluk verdim daha doğrusu. Kendi aralarında boşluk verdim. Bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Bunu bu site aracılığıyla yaptım. Herhangi bir sponsorlu falan videoda değil arkadaşlar bu. E, online bir H T M L editör bu. E, Google'da birçok alternatif var ama bu bana daha şey geldi, yani basit geldi. H T M L tire online nokta com slash editör e, linki videonun açıklama kısmına paylaşacağım. Arkadaşlar hemen anlatıma geçeyim. Açıklamamız, açıklamamız bu şekildeydi. Şöyle kopyalıyorum. Sol tarafa yapıştırıyorum. Sağ tarafta gördüğünüz gibi kod halinde gelmiş oldu. Şurada hemen yaptığım düzenlemeyi, yani şurada yapmış olduğum, şu şekilde yapmış olduğum düzenlemeyi hemen gerçekleştireyim. Boşluk veriyorum. Şuraları silelim. Basit biçimlendirmeye izin veriyor arkadaşlar Amazon. Şimdi onu da uygulamalı bir şekilde size anlatacağım. Hemen şöyle kısaca şey yapalım. Hızlı bir şekilde genişlik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada bold yapmıştım. Hemen bunu da bold yapalım. C T R L A ile seçiyorum. Şuradan bold'a basıyorum. Gördüğünüz gibi yazımız burada bold oldu. Sağ taraftan sonra arkadaşlar buradaki düzenlemeyi gerçekleştirdikten sonra sağ taraftaki kodu C T R L A ile seçiyorum. C T R L C ile kopyalıyorum. Bakın şuraya, şurası yeni hali arkadaşlar. Ben iki ekranda açık tuttum. Şu, şuradakini siliyorum. C T R L A ile sildim. C T R L V ile yapıştırdım. Bakın gördüğünüz gibi bir hata vermedi ve bunu kaydet tamamla dediğimiz zaman, ben kaydettiğim için, için basmıyorum. Bu şekilde bir açıklamaya kavuşmuş olacağız. Peki neyi kabul etmiyor arkadaşlar Amazon? Amazon renk, hat, uygulamalı hemen şöyle gösterelim. Bakın burayı seçtim. Bu yazımı ben kırmızıya boyayacağım. Kırmızıya boyadığım zaman burada stil, color vesaire kodlama çıktı. E, bu arada dediğim gibi ben profesyonel bir e, yazılımcı vesaire değilim. Arkadaşlar daha iyi e, terimleri belki doğrularını biliyordur. Hani varsa yorumlarda yazsın, biz de şey yapmayalım. Hani hatalı bir şey söylediysek hatamızı telafi edelim. Arkadaşlar bakın kopyalıyorum. Hemen burada sağlamasını yapalım şurada. Burayı yine siliyorum. Buraya yapıştırıyorum ve hata verecek şimdi. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi product Description e, alanı geçersiz değer içeriyor. Lütfen bu alan için geçerli bir değer girin ve yeniden deneyin. Arkadaşlar bu hatayı neden veriyor? Dediğim gibi bu hatayı e, yazıya renk verdiğimiz için veriyor. Amazon kesinlikle kabul etmiyor. Amazon'un kabul ettiği şey, yani bu benim deneyimim yani arkadaşlar, benim çözdüğüm. E, sadece yazıyı bold yapabiliyoruz ve e, altına boşluk vesaire verebiliyoruz. Şimdi burada şey yapamadık. E, burada sitede şunları falan verdiğimde de bir dakika şöyle değil, geri yapalım. Formattaydı herhalde. Fazla da kurcalamadım. Şöyle yaptığımız zaman bakalım hata verecek mi? Büyüttüm biraz. Bir ara denediğimde hata vermişti ama şöyle bakalım. Bekleyelim. Evet. Büyüttüğümüz zaman da hata vermiyor. H ikide şey hata veriyor, özür dilerim. H ikide hata veriyor. Ya bunu deneme yanılma yaparsınız. Ben açıkçası pek de uğraşmadım. Aslında bu yazı boyutu da bence güzel. Yani direkt kopyalayıp yapıştırdığımız zaman gelen yazı boyutu da ideal diyorum ben. Ee, benim için yeterli yani, siz gene dediğim gibi araştırabilirsiniz. Ama Amazon e, sadece basit biçimlendirmeye izin veriyor. Yani şöyle basitten kastım şu. Ya kalın yazı yapacaksınız e, ya da boşluk verebilirsiniz. İkisine izin veriyor. Benim gözlemlediğim, yani çözdüğüm bu şekilde. Umarım size fayda sağlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup like atarsanız, beğeni, beğenirseniz videoları daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Elimden geldiğince e, size geri dönüş sağlıyorum. Elimden gel- gelen bir şey varsa yerine getirmeye çalışıyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Ee, yakın zamanda Instagram'ı biraz daha aktif olacağım. Instagram'ı çok şey yaptığımı biliyorum. Bir önceki videoda da söyledim. Aksattığımın farkındayım. Ee, yakın zamanda Instagram'da daha aktif olacağım. Ee, başka bir iki video daha gelebilir Amazon'la alakalı yakın zamanda. Ha, bir şey vardı. Kapatmadan videoyu söyleyeyim. Bir arkadaşımız şey söylemişti, sormuştu daha doğrusu. Ee, ürün güncelleme, Amazon'da ürün güncelleme oluyor mu diye. Oluyor arkadaşlar. O da şöyle, hatta bir ipucu vereyim. Excel'le toplu bir ürün yüklüyorsanız yüklediğiniz dosya elinizin altında muhakkak kalsın çünkü düzenlemeyi o dosyadan yapacağız arkadaşlar. Ee, onu da videolu bir şekilde anlatacağım en kısa sürede. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.